Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır sizlerle kanalımda video paylaşmıyordum. Yaklaşık iki aylık bir zaman oldu. Ee, bu süre içerisinde aracımızın, e, M G dört aracımızın ilk bakımı geldi. yirmi dört bin bakımı. Ee, ben de bugün aracı bakıma götürdüm servise. Ee, onunla ilgili size bazı bilgiler vermek için bu videoyu çekiyorum. Ee, arkadaşlar araç görmüş olduğunuz gibi kilometresi şu anda yirmi dört bin beş yüz otuz iki. Ee, ne zaman? Geçtiğimiz hafta pazartesi günü randevu aldım bakım için. Ee, bu pazartesiye verdiler randevuyu. O, o, o süre zarfında aracın kilometresi yirmi dört bine yaklaşmıştı. Ancak bir haftada biraz daha kilometre yaptık. Ee, yirmi dört bini geçti kilometre, ancak sorun değil. Bugün yaptırdık bakımı. Hmm. Bakımla ilgili de, e, hemen bilgi vereyim arkadaşlar. yirmi dört bin bakımı bu ilk bakım. E, polen filtresi değişti. Bir de aracın, e, genel kontrolleri yapıldı. Onun dışında zaten bu bakımda yapılan herhangi bir, e, işlem yok. Fiyatı da altı bin yüz elli lira arkadaşlar. E, o şekilde bir, zaten geçen hafta aradığımda randevu alırken sormuştum fiyatı. Birkaç yere sordum. En uygun fiyatı, e, altı bin yüz elli lira olarak yedi bin yüz lira veren oldu. E, başka bir yere daha sordum. O da yedi bin iki yüz lira falan demişti herhalde. En uygun altı bin yüz elli liralık bir fiyat verildi. Ben de randevu aldım. Bugün bakıma götürdüm aracı. Bakımı yaptırdık. Ee, yalnız, e, yirmi dört bin kilometre olarak söylemişlerdi arkadaşlar. Aracı ilk sıfır alırken, e, bakımını yirmi dört bin kilometrede bir bakıma getirmemiz gerektiğini söylemişlerdi. Ancak onu şu anda, e, güncellemişler. E, yirmi binde bir olacakmış bakım. Hani Türkiye şartlarına göre yirmi bin daha uygunmuş. O şekilde ifade etti servis. Bundan sonraki bakımlara yirmi bin kilometrede bir getirirsiniz dedi. Ben de, e, artık yirmi binde götüreceğim. E, bu bakımda, e, biliyorsunuz hani bir yıl veya yirmi dört bin kilometre hangisi önce gelirse o zaman bakıma götürmemiz söyleniyor servise. E, benim, e, kilometre önce geldi arkadaşlar. Aracı geçtiğimiz yıl iki bin yirmi dört yılının Mayıs ayının sonuna doğru almıştım. Henüz bir yıl olmadı. on ay falan oldu aracı alalı. Ama bir yıl olmadan yirmi dört bin kilometreye geldiğimiz için aracı, e, bakıma götürdük. Bakımını yaptırdık. Şuradan da göstereyim hemen arkadaşlar. Bakın şeyi, e, şu Ekran değişiyor. Next service. Bunu değiştirdiler. Bir sonraki yirmi dört bin kilometre gözüküyor şu an bakıma gene. E, bunu değiştirememişler. Burayı yirmi bin yapamıyorlar. Gene sıfırladıklarında yirmi dört bin gözüküyor. Ama dediler siz yirmi dört bin değil yirmi bin de getireceksiniz. Onu o şekilde söylediler. Hani araç üzerinde burada yirmi dört gözüküyor. Onu değiştiremiyorlar. Onu, onu belirttiler. Artık bir dahaki bakıma kırk dört binde götüreceğiz ya da bir yıl önce hangisi dolarsa yine o zaman götüreceğiz. Belirttiğim gibi arkadaşlar fiyatı da altı bin yüz elli lira bakımın, o şekilde yaptırdık. Polen filtresi değişti. Genel kontroller yapıldı. Ee, onun dışında başka herhangi bir şey yok. Ha, bir de şeyden bahsetti servis arkadaşlar. Araca Türkçe yazılım geliyormuş. Hatta gelmiş. Bazı araçlara yüklemeye başlamışlar. Ee, ancak hata vermiş. Ee, yüklenirken hata oluşuyormuş. Kesiyormuş yarıda yüklemeyi. Ona bir tekrar e, güncelleştirme veya tekrar bakıyorlarmış. O yazılımda bir sorun var herhalde. E, ancak Türkçe yazılımın geldiğini söylediler. Herhalde geliştirildikten sonra bunu Türkçe yazılımı da araçlara servise çağırıp yükleyecekler. iSmart'ı da sordum arkadaşlar. iSmart'ı da e, şu anda halen görüşmelerin devam ettiğini ama sona yaklaşıldığını söylediler. E, izinlerle ilgili herhalde birkaç veya anlaşmayla ilgili birkaç pürüz kaldığından bahsettiler. Onları da e, düzenledikten sonra iSmart hizmetinde geleceğini belirttiler. Şu anda e, bunun dışında başka bir şey yok arkadaşlar. Zaten ilk bakım çok da herhangi bir kapsamlı bir bakım yapılmadı. E, şey, süresini de söyleyeyim arkadaşlar. Sabah dokuza randevu vermişlerdi. E, saat on birde aracı teslim ettiler. iki saat sürdü bakım. Hani bana göre iki saat sürecek bir işlem de yok ama e, herhalde altı bin lira para alıyorlar. Onu aldıkları e, paranın hakkını vermek için aracı biraz fazla tutuyorlar serviste. İşte dokuzda başladı, on birde teslim edildi araç. iki saat civarı bir e, işlem sürüyor serviste. E, bakımla ilgili arkadaşlar e, size vermek istediğim bilgiler bu kadar. Hani e, ilk bakımını henüz yaptırmamış veya yaptıracak olan arkadaşların merak ettiği e, konu varsa onu aydınlatmak için bu videoyu çektim. E, izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. E, videomuza beğeni yapıp kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.